Ne oldu? Sana da kaç kere bağırmıştır adım gibi eminim.
Keşke onunla bu şekilde konuşmasaydın. Çok yanlış yaptın.
Tipik erkek egemen aile. Herkes yanlış davrandığını görüyor ama kimse ağzını açıp tek kelime söylemiyor. Neden? Yoksa erkek değil mi?
Hayır. İsteseydi sana bunun cevabını bir güzel verirdi. Ama hiçbir şey söylemedi. Neden peki? Çünkü o gerçekten iyi bir insan. Ayrıca seninle konuşmadan Dhruv'u odadan çıkardı. Bunu da unutma. Çünkü aynı zamanda da o çok iyi bir baba. Sorulara cevap vermediyse bunun nedeni oğlunun çektiği acıya tanık olmasını istememesiydi.
Hayır. Karşımda sessiz kalmasının nedeni başka. Bence haklı olduğumu kendi de biliyordu.
Hayır. Sustu çünkü o son derece yaralı bir adam. Çok acı çekiyor. Geçen 7 yılda hayatında sadece keder vardı. Ve buna rağmen duyduğu acıyı oğlundan saklayarak ona hem anne hem de baba olmaya çalışıyor Mayra. Demek sen Dhruv'un annesinin nerede olduğunu merak ettin. O öldü. Bundan 7 yıl önce onu kaybettik. Ona karısıyla ilgili söylediklerin nasıl da canını yaktı. Umarım şu anda anlıyorsundur. Onu o kadar incittin ki. Sanırım lütfedip bunu biraz düşünürsün.
Dhruv! Sen Mayra'yı gerçekten annen mi sandın?
Ama baba olabilir.
Bunu ben de çok isterdim. Her gün bunu diliyorum. Bir mucize, ilahi bir güç onu getirsin, bu eve geri dönsün diye. Dhruv, baban anneni gerçekten çok iyi tanırdı canım. O yüzden lütfen inan bana, o senin annen değil.
Ama ya annem hafızasını kaybettiyse? Ya annem olduğunu unuttuysa, hatırlamıyorsa?
Oğlum tamam ben...
Haklısın. Sana hak veriyorum. Gerçekten de hafızasını kaybetmiş olabilir. Hadi gel şu oyunu oynayalım. Biraz değiştirerek. Ne dersin canım?
Abla iyi de...
Evet Dhruv, ne diyorduk hayatım? Mayra burada bizimle sadece birkaç gün misafir olarak kalacak. O yüzden oyun gereği ona annenden bahsetmek yok. Anlaştık mı tatlım? Ona hiçbir şey söylemeyeceksin. Annenin fotoğrafını da göstermek yok. Adını söylemek yok. Bütün bunlara rağmen Mayra her şeyi hatırlarsa o zaman...
Oyunu ben kazanırım. O zaman herkes annem olduğunu kabul eder.
Evet.
Tamam, o zaman sana söz veriyorum. Hatta bak yemin bile ediyorum.
<laughs> Aferin, akıllı bıdık. Hadi şimdi git kardeşinle oyna.
Abla ama neden böyle?
Evet Rudra. Evet, kabul ediyorum, onu avutmak istedim. Bir yalan uydurdum. Madem Mayra bir süre burada bizimle kalacak, Dhruv'un da senin ve benim gibi gerçeği kabul etmesi gerek. Yani onun bizim paromuz olmadığını, asla paromuz olamayacağını.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।